Herkese merhaba. Türkiye Basketbol ikinci Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Doktor Serhan Antalyalı'yı sahneye davet ediyorum.
Türkiye Basketbol ikinci Ligi kulüplerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz fikstür kura çekimine hoş geldiniz. Türkiye Basketbol ikinci Ligi bizim gerçekten çok önemsediğimiz bir oluşum. Çünkü üst liglere oyuncu yetiştirilecek en önemli mecra olarak görüyoruz. Sizlerin de önemsediğini biliyoruz. Bu nedenle gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleşeceği, başarılarla dolu, sakatlıksız bir e, lig diliyorum. Tam on altı şehirden otuz iki takımımızın yarışacağı bu ligde hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Doktor Serhan Antalyalı'ya konuşmaları için teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Türkiye Basketbol Federasyonu Erkek Liglerinden T B iki L sorumlusu Sayın Oktay Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Genel Sekreterim, değerli kulüp temsilcilerimiz e, ve değerli Basketbol Federasyonu çalışanları, Türkiye Basketbol ikinci Ligi iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu e, kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle geçtiğimiz sezonda ligimizde yer alan ve sonuna kadar mücadelesini sürdüren tüm takımlarımızın büyük özverisi ve gayretiyle sezonumuzu tamamladık. Bu süreçte emeği geçen tüm kulüp yetkililerine, teknik ve idari heyetleriyle sporcu kardeşlerime uyumlu çalışmaları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bu sezon aramıza yeni katılan takımlara ligimize hoş geldiniz diyor. Ee, tüm takımlarımızla birlikte e, herkese başarılar diliyorum. E, detaylar ve statü ve diğer detaylarla alakalı Burak Bey zaten e, sizleri bilgilendirecek. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Kolaylıklar.
Sayın Oktay Yılmaz'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli kulüp temsilcilerimiz, kura çekimi akışı ve lig takvimi ile alakalı kısa bilgilendirmeler yaparak sonrasında kura çekimine geçmek istiyoruz.
Bu sezon Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde on altı farklı şehirden otuz iki takım mücadele edecek. otuz iki takımımızı sekizer takımın yer alacağı dört eşit gruba ayıracağımız kura çekimini hep beraber gerçekleştireceğiz. Bu sezon geçtiğimiz sezonki statüye benzer olarak normal sezon gruplarında ilk iki sırayı alan toplam sekiz takımımızın playoff son on altı turu müsabakalarına direkt katılmaya hak kazanacaktır. Gruplarını üçüncü ile altıncı sıra arası tamamlayan takımlar da son on altı turuna katıl kalabilmek adına playoff eleme müsabakaları oynayacaktır. Ancak bu sezon geçtiğimiz sezondan farklı olarak grubunu son iki sırada tamamlayan takımlar direkt küme düşmeyecek olup bu sezon gruplarını yedinci ve sekizinci sırada tamamlayan takımlar için play-out maçları düzenlenecektir. Bu eşleşmeler sonrasında küme düşen dört takımımızın belirlenmiş olacaktır. Bu sezonki statüyle beraber normal sezon grup müsabakaları sonrası her takım için sıralamasına göre ya play-off ya da play-out oynama fırsatı olmuş olacak. Böylelikle normal sezon grup müsabakaları boyunca takımlarımız arası rekabet ve heyecan tüm sezon boyunca devam edecektir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde birinci hafta müsabakaları üç altı Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında başlayacak olup yılbaşına denk gelecek devre arasında iki haftalık aramız olacak. Ayrıca her devrede birer haftalık aralar ile ligimiz bir dört Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde oynanacak olan normal sezon son hafta maçları ile tamamlanacaktır. Daha sonrasında ise tarihleri açıklanacak olan playoff ve playout müsabakalarıyla sezonumuza devam edeceğiz. Bu sezonda geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi takımların bulundukları şehirleri ve her grupta eşit uzaklıkta sayılabilecek deplasman mesafesini de gözeterek kura çekimini gerçekleştireceğiz. Kura çekimimizde her grupta eşit sayıda deplasman dağılımı sağlayabilmemiz adına altı farklı torba üzerinden düzenlenecektir. Öncelikle ilk iki torbada yer alan İstanbul on iki takım ve Ankara dört takım gibi illerinde birden fazla takım olan şehirlerin kurası çekilecektir. Başta bu şehirlerimiz olmak üzere sezon boyunca haftalık maçlarının tamamını aynı hafta ev sahibi ya da aynı hafta deplasmanda olmaması ve eşit şekilde haftalık dağılımını sağlayabilmek adına eşleşme rumuz numaralarında grup kurallarının içine dahil ederek tek seferde kura çekimimizi gerçekleştirmiş olacağız. Böylelikle kura çekimini gerçekleştiren takım yetkilimiz hem gideceği grubu hem de gruptaki numarasını belirlemiş olacak. Birazdan sizleri takımınız adına kura çekimi için sahneye davet edeceğim. Birinci torbada on iki İstanbul takımımız yer alacak. Sırasıyla sahneye davet edeceğim kulüp yetkilisi takımı adına sahneye gelip fanusta yer alan üç adet A, üç adet B, üç adet C ve üç adet D olmak üzere toplamda on iki top üzerinden gireceği grubu ve gruptaki numarasını belirlemiş olacak. Takım isimlerinin alfabetik sıralaması doğrultusunda tüm takımlarımıza başarılar dileyerek kura çekimimize başlamak istiyorum.
İstanbul takımlarımızdan ilk takım olan Bersa takımının yetkilisi Başkan Sayın Abdülkadir Şen'i fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. B yedi kurasını çekti Sayın Başkan Abdülkadir Şen. Teşekkür ediyoruz kendisine. Beylikdüzü basketbol takımını temsilen Genel Menajer Sayın Güvenç Deniz'i kurasını çekmek üzere fanusumuza davet ediyoruz. D üç kurasını çekti Genel Menajer Sayın Güvenç Deniz, kendisine teşekkür ediyoruz. Cedi Osman basketbol takımını temsilen kulüp başkanı Sayın Caner Osman'ı kurasını çekmek üzere fanusumuza davet ediyoruz. Hostes arkadaşımızdan yardım rica ediyoruz. A yedi kurasını çekti Sayın Başkan. Teşekkür ediyoruz. Efe Haznedar Doruk takımını temsilen takım yetkilisi Sayın Serkan Güneş'i kurasını çekmek üzere fanusumuza davet ediyoruz. C altı kurasını çekti Efe Haznedar Doruk yetkilisi. Teşekkür ediyoruz. High Touch H T takımının yetkilisi aramızda bulunmadığı için High Touch H T takımının yetkilisi olarak Başkan Sayın Emrah Yavuz kura çekim için kendisini fanusa davet ediyoruz. C üç High Touch H T C üç kurasını çekti. Teşekkür ediyoruz. İ B B Spor adına takım yetkilisi Sayın Gülşah Akkaya ya da idari menajer Mümin Özkılıç'ı fanusa kurasını çekmek üzere davet ediyoruz.
D yedi kurası çekildi İ B B Spor adına. Teşekkür ediyoruz. İstanbul Anka Spor takımı temsilcisi, takım temsilcisi Sayın Yiğit Şenel'i kurasını çekmek üzere fanusumuza davet ediyoruz. A altı kurası çekildi İstanbul Anka Spor için teşekkür ediyoruz. İstanbul Basket kurasını çekmek üzere bekliyorum. Hı hı. Aksama için özür diliyoruz. İstanbul Basket takımından kurasını çekmek üzere Başkan Sayın Nevzat Özdemir'i fanusumuza davet ediyoruz. Kendisi aramızda yok ise hostes arkadaşımızdan rica ediyoruz. İstanbul Basket adına kurasını çekecek.
B iki İstanbul Basket adına B iki kurası çekildi. Teşekkür ediyoruz. İstanbul Efendileri takımını temsilen As Başkan Sayın Yağız Özatar ya da Genel Menajer Sayın Turgay Tatlı ya da Antrenör Sayın Semih Uslu'yu davet ediyoruz. A üç kurası çekildi İstanbul Efendileri takımı için teşekkür ediyoruz. Teşvikiye takımını temsilen antrenör Sayın Gökay Kızıltuğ'u fanusumuza kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. B üç kurası çekildi Teşvikiye takımı için teşekkür ediyoruz. Üsküdar Belediyesi takımını temsilen Genel Menajer Sayın Gökhan Kaya'yı fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. C yedi kurası çekildi. Üsküdar Belediyesi için teşekkür ediyoruz. Ve İstanbul takımlarında son olarak Vefa takımının temsilcisi Genel Menajer Sayın Tunç Ülker'i kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. D iki kurasını çekti. Teşekkür ediyoruz kendisine. İkinci torbada dört Ankara takımımız yer alacağından hostes arkadaşımızdan Ankara takımları için olan fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Bu fanusumuzda da dört grubumuzun topları yer alıyor. İlk olarak Çözüm Ankara Koleji Safe Sporu yetkilisini kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. Kendileri aramızda yoksa hostes arkadaşımızdan kurasını çekmesi için yardım rica ediyoruz.
B altı kurası çekildi. Çözüm Ankara Koleji Safe Spor için teşekkür ediyoruz. Etimesgut Belediyesi takımının temsilcisi aramızda olmadığı için yeniden hostes arkadaşımızdan kura çekmesini rica ediyoruz. D altı kurası çekildi. Etimesgut Belediyesi için teşekkür ediyoruz. Net Değerleme Mavi Birlik takımını temsilen Başkan Sayın Dinçer Kumuk'u kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. A iki kurası çekildi. Net Değerleme Mavi Birlik için teşekkür ediyoruz. Rino Seramik takımını temsilen temsilcimiz aramızda olmadığı için hostes arkadaşımızdan kurayı çekmesini rica ediyoruz. C iki kurası çekildi Rino Seramik takımı için. Teşekkür ediyoruz. Üçüncü torbamızda Manisa, iki İzmir ile bir Aydın takımlarının kurası gerçekleştireceğiz. Yine hostes arkadaşımızdan topların yer aldığı fanusu sahneye getirmesini rica ediyoruz. Üçüncü torbamızın ilk takımı Akhisar Belediye Basketbol takımını temsilen kulüp yöneticisi Sayın Emre Şen'i fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. B sekiz kurası çekildi Akhisar Belediye Basketbol için teşekkür ediyoruz. Ege Üniversitesi Daçka için temsilci takım yetkilisi Sayın Alper Okumuş'u fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. A dört kurası çekildi Ege Üniversitesi Daçka için. Sayın Alper Okumuş'a teşekkür ediyoruz. Karşıyaka Belediyesi temsilcisi aramızda olmadığı için hostes arkadaşımızdan bir kura çekmesini istiyoruz Karşıyaka Belediyesi takımı adına.
D sekiz kurası çekildi Karşıyaka Belediyesi için. Teşekkür ediyoruz. Ve son olarak Nazilli Belediyespor takımının da temsilcisi aramızda olmadığı için hostes arkadaşımızdan son bir kura daha istiyoruz. İzmir bölgesi adına. C dört kurası çekildi Nazilli Belediyespor adına. Teşekkür ediyoruz. Dördüncü torbada Eskişehir, iki Bursa ve Uşak takımları yer alıyor. Yine aynı düzendeki topların yer aldığı fanusu arkadaşımızdan sahneye getirmesini rica ediyoruz. Dördüncü torbamızın ilk takımı olan Eskişehir Birey Koleji takımını temsilen Başkan Sayın İsmail Koç'a fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. D bir kurası çekildi. Eskişehir Birey Koleji için teşekkür ediyoruz. Şimdi Gemlik Basketbol adına idari menajer Sayın Cihan Hafızoğlu'nu fanusumuzun başına kurasını çekmek üzere davet ediyoruz. C beş kurası çekildi Gemlik Basketbol adına. Teşekkür ediyoruz. İlkler Şehri Uşak takımımızın temsilcisi aramızda bulunmadığından dolayı hostes arkadaşımızdan bir kura çekmesini rica ediyoruz. İlkler Şehri Uşak. A beş kurası çekildi İlkler Şehri Uşak takımımız için. Orhan Gazi Gençlik Takımı adına şube sorumlusu Sayın Faruk Rasna'yı kurasını çekmek üzere fanusumuzun başına davet ediyoruz. Hostes arkadaşımızdan yardım alabiliriz. B bir kurası çekildi Orhan Gazi Gençlik Takımı için. Teşekkür ediyoruz.
Beşinci torbada Tekirdağ, Kocaeli, Sakarya ve Yalova takımlarımız yer alıyor. Kura toplarını sahneye rica ediyoruz. Beşinci torbamızın ilk takımı Çorlu Belediyesi. Temsilcisi Başkan Yardımcısı Sayın Mümin Atlı'yı kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. C bir kurası çekildi Çorlu Belediyesi takımı adına teşekkür ediyoruz. Karamürsel Bey takımını temsilen antrenör Sayın Turgut Taşçı'yı kurasını çekmek üzere sahneye davet ediyoruz. B dört kurası çekildi Karamürsel Bey takımı için teşekkür ediyoruz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü takımı adına şube sorumlusu Sayın Turan Bölükbaşı'nı kurasını çekmek üzere fanusumuzun başına davet ediyoruz. D dört kurası çekildi Sakarya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü adına teşekkür ediyoruz. Ve beşinci torbadaki son kurayı çekmek üzere Yalova Acar Spor takımı sorumlusu Genel Menajer Sayın Haydar Alkan Atakan'ı kurasını çekmek üzere fanusumuzun başına davet ediyoruz. A bir kurası çekildi Yalova Acar Spor için. Teşekkür ediyoruz. Altıncı ve geldik son torba takımlarımıza. Bu torbada Adana, Mersin, Antalya ve Konya takımlarımız yer almakta. Dört topumuzun olduğu fanusu son kez görevli arkadaşımızdan sahneye getirmesini rica ediyoruz. Altıncı torba takımlarıyla devam ediyorum. Adana Serttaş Spor takımını temsilen antrenör Sayın Azizcan Ekici'yi kurayı çekmek üzere fanusumuzun başına davet ediyoruz.
A sekiz kurası çekildi Adana Sertaş Spor için. Teşekkür ediyoruz. Mersin temsilcisi Aykanat Spor temsilcisi aramızda olmadığı için hostes arkadaşımızdan Aykanat Spor adına bir kura çekmesini rica ediyoruz. C sekiz. Aykanat Spor C sekiz kurasını çekti. Ayos Spor adına Başkan Vekili Sayın Mehmet Aslan'ı kurasını çekmek üzere fanusumuzun başına davet ediyoruz. D beş. Teşekkür ediyoruz. Son olarak Konya Büyükşehir Belediyespor Kulübü adına Kulüp Başkanı Sayın Yavuz Kızılaslan'ı kurasını çekmek üzere fanusa davet ediyoruz. B beş kurası çekildi son olarak Konya Büyükşehir Belediyespor Kulübü için. Teşekkür ediyoruz. Evet, böylelikle dört grubumuz içinde kura çekimimizi tamamlamış olduk. İsterseniz ekranda genel görünüme hep beraber bir bakalım. Takım yetkililerimiz ayrıca isterlerse grupların haftalık maç programlarının çıksında kura sonrası görevli arkadaşlarımızdan alabilirler. Değerli katılımcılar, kura çekimimiz sona erdi. Katılım gösteren herkese teşekkür ediyor. Yeni sezonda bir kez daha başarılar diliyorum. Günün anısına toplu bir aile fotoğrafı almak üzere herkesi sahneye davet ediyorum.